Selamlar arkadaşlar. Bugün <coughs> sizinle birlikte yine bir Battlefield videosuyla karşınızdayım. Şimdi 26 kill almıştım bir önceki videoda. O arkadaş artık laf yapmaz umarım. Çünkü artık 26 kill ananı satayım. Ama yuh. Bir dakika, şu oyunun bir sesini kısabilir miyiz? Müzik sesini kıs. Ana ses 10 olsun.
We have taken objective Edward.
Ya neyse, neden bahsediyordum? İşte bildiğiniz gibi ilk videoda bana işte ölüyorsun kardeşim. Ölüyorsun işte. Kardeşim. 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 Lan sen de bomba attın, ben de bomba attık. Gel lan buraya. Oğlum bana bakma oradan. Can da yok ki anasını satayım. Koskoca şeye yapıştırdım kaç kere, ölmedi ya lan, helal olsun ha. O kadar şey ölmemesi beni şaşırttı bu arada beyler. Neyse. İşte artık o eleman. Aa! Buradan nereye vuruyorsunuz satayım ya? Aa! Yediyse de yemedi ya. Yediyse de yemedi orada. Şöyle bir tane. 91 yedi. Tamam, güzel. Onu aldık. Benim mermi de gittikçe azalıyor. Sen bana bir can bas bakayım.
We have taken objective Butter.
O abicim sana nasıl ben çok fazla vurdum bunu. Yine de öldüremedim ya lan. Bir tane sniper kurşun yedi, iki tane tabanca kurşun yedi, ölmedi. Helal olsun. Büyük başarı. Helal olsun diyorum ya. Aha bak, burayı ele geçiriyorlar ha. Dehşet ele. Dehşet ele geçiriyorlar.
We have lost objective Butter.
Ben şu anda ne yapabilirim buraya biliyor musun? Hiçbir şey yapamam. O yüzden şöyle bir gideyim. Oğlum ödüm koptu ya. Vay arkadaş. Arkamdan sıktı ya. İnanılmazsın ya. Bizim adam hiçbir boka yaramadı. Yani o kadar adamıma güvendim, ben orta tarafa bakıyordum. Hiçbir altı yaramadı ya lan. Helal olsun.
We have lost objective Charlie.
Helal olsun ha. Büyük başarı kardeşim. Hiçbir altı yaramadın. Çanakkale.
We have taken objective Duff.
Oğlum çok iyi la. Oyun ambiyansını her zaman çok seviyorum. Tam bir savaş ortamını insana hatırlatıyor sürekli. Oğlum o tankı kim ne yapacak ya? Oğlum o tankı biz hiçbir şey yapamayız.
Abicim ben buna vuramıyorum ki. Bunun hasarı yetmiyor benim. Silah vurmuyor buna. 14 vuruyor. O ne o anlamadım. Onun sınıfı ne yani onu anlamadım. Ben bir keskin nişancılığımı geliştireceğim. <coughs> Fark ettim ki her sınıf kendi içerisinde bir geliştirilmesine ihtiyacı var. Sürekli o sınıf oynaman lazım. Ben keskin nişancı sınıfını seçtim. Şöyle. Orada birileri daha vardı. Bir saniye. Bir dakika, bana vurma. Bana vurma ya. <laughs> Oğlum adamlar dibimizde, bizim adamlar ne halt diyor ya. Adam dibimde, ben önüme bakmıyorum ya. Gidiyorum tek yukarıdakine bakıyorum. Ne kadar acınası bir oynayış tarzı ya. Şu oynayış tarzımı acilen bir düzeltmeliyim. Önce şuraya bir ışınlanabilir miyim? Hemen E'ye çekiyorum. Hemen hemen hemen. Abi hiç gelemiyorum şu tanklara ya. Yani hiç binmeye bırak, gelemiyorum şu tanka. Sıkıyorlar. Atlılar da var. Abi ben ona sıksam ne olur? Ben boşuna sıkmayayım ona. Bomba mı lan bu? Allah Allah, çok ilginç. Oha, top mermisi yedik. Havaya bomba atıyorum. Havadan patlar. Tank arkamızda. <laughs> İlginç ya, gerçekten ilginç. Dikkatli oynamam lazım ya. Şimdiden bok yemeye başladık gibi hissediyorum. Bak gemi çıktı, anında aldı pezevenk. Gemi çıktı, anında aldı. Şu base'ime bir ışınlanabilir miyim? Benim güzel base'ime. Nerede düşman var? Yapacağınız işe sıçayım. Abicim. Ya şuna vuramazsam var ya çok kötü olacak ya. Ya cidden bu kadar kötü oynanır mı? Can da olsun da abi tek yemeyeyim ya. 90 falan vuruyorlar. Anasını satarım onları. Ayağına mı sıktım ben onun? Tamam, bu oyunu buldu. Oyunu res çekti neyse. Ben de anlamadım. Biz de bunu oynayalım bari. Dur. Şöyle uzaktan görebildiğimi vurayım. Açık bir alan. Havada sis yok. Gayet iyi kısaca. Düştüm o kurşununa, düştü. AWP'mi geliştirmek istiyorum. Bundan daha iyi bir AWP vardır kesinlikle. Onu kullanmak istiyorum ya. Şöyle bir bakınıyorum etrafa, hala kimseler. Aha. Ona düşmesi çok zor ya. Ya vurdum oradan ben. Daha da hiçbir şey yapamam. R çekeceğim. Şöyle deneyeceğim.
Deneyeceğiz ya. Sıkacağız bayağı. Tutar veya tutmaz. Meselesi değil. Sıkmamız lazım. En azından korku, panik, belki kurşun bana sıkılıyor deyip geri çekilme. Hepsi için. Şöyle bir bakınıyorum. Yerim gayet güzel. Ayrılmama gerek yok. Ata sıkmaya gerek yok. Ben ata boşa mermi harcamak istemiyorum.
We have taken objective Apples.
Yaklaşıyorum ya. Adam yok burada. Onlar savunuyor herhalde. Ha? Biz buradan geldiğimize göre dağlardan. Biri dehşet sıkıyor. Yani dehşet bir silahla sıkıyor. Dur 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 falan.
Return to the combat area.
Neden oyun içerisi olmasın ya? Sniper'lar oynamanın işte bir zorluğu da bu. Yani adamlar sizden kaçabiliyor. Gerçi 40 kişi var değil mi? Aynen 30 kişi var. 30 kişi de kim kime kaçıyor? Kim kimden kaçsın ama işte kaçabiliyorlar. Mesela şu köşe güzel bir yer. Buraya pusulur. Tamam, şöyleymiş. Herhangi bir adam göremedim.
Return to the combat area.
Şu tarafa gitmemiz lazım. B ve D, B bölgesinde olurlar. Oo, bak bir tane yedim ben onda. Beni direkt gördü, vurdu. Affetmedi. Oğlum. Ah be, canı çok az doysa ha. Keşke tabanca var. İki kişiler miymiş lan? Oradan oraya nasıl geldi? Canı çok azmış ama. Ya eşek gibi öldük. O ayrı bir konu. Eşek gibi öldük. Kabul edilir. Kabul edilebilir bir şey aslında. Eşek gibi öldük. Şöyle. Abicim biz de sıkalım. Biz de sıkıyoruz. Bakınıyorum şöyle. Abi uçaklar. Bunları öldürecek bir şey yok mu? Aha, tank geldi. Tanktan da kaçarsın yani. Sıkamadım, görüyorsunuz değil mi? Hala sıkamadım. Kurşun çok kötü gitti. Nereye gidiyor lan bu kurşun? İnanılmaz ya. Kurşun nereye gidiyor arkadaş? Şurada adam var şurada.
Öleceğim değil mi ben burada? Götü zor kurtardık bu arada. Ölmeme mucize. Dur şunu al ya. Öldüremedik. Ne oluyor lan? Oğlum bunu sevmiyorum ya. R çekiyorum. Şuraya gidiyorum. Sıkıyor. Bana mı sıkıyor? Ne sıkıyor? Nereden sıkıyor? Anasını sattım onu. Önümden de sıkıyorlar ha. Oradan da sıkıyorlar. Arkamdan da sıkıyorlar. Ama güzel yani. Vuramadım onu. Güzel vurdum. Belki de kafa atmaya çalışmamalıyım. Ama kafa atmayınca da işte böyle vuruluyor. R çekiyorum yine. Şöyle şu tarafıma bakayım ben. Oo, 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 ya yatmadı ya. Daştan yatmadı. Gözcü beni vurdu. İyi de vurdu. İyi sağlam vurdu. Lakin bunu öldüreceğiz ya, zaten sıkıntı yok. O açıdan sıkıntımız yok. O açıdan sıkıntımız yok. Bizim sıkıntımız değil yani o açıdan. Şuradan. Şöyle efendime söyleyeyim. Abi sen tek attın ya. Olmadı bu. Tek attı o. O tek attı, biz atamadık. Biraz silahla mı oynasam? Evet. Bir de şuna deneyeyim bakayım. Yakınımdayken şuradalar. Abicim gözünü seveyim ya.
Evet, tabanca. Biz bir AWP bir tabancaya beni öldürebiliyor. Ben yine gözcümü alayım ya. Bunlar ne böyle? Ne hangi itemden dolayı ben bunların yakınına doğabiliyorum ama bir doğayım bakalım. Şimdi 4 bu, 1 bu. Beni ne vurdu ve nereden vurdu? Çok merak ediyorum. Çok uzak bir yerden vurdu. Kafama mı vurdu bilmiyorum ama tek atıp duruyor. Çok ilginçtir ki tek atıp duruyor. Kafama mı vurdu bilmiyorum ama. Acilen bizim de ele geçirmemiz lazım. Bir düşman gördüm burada. Aynı adam beni sürekli vurup duruyor ve tek atıyor. Evet. Ya şaka yok, tek atıyor adam. Güzel vuruyor. Yanlış yani ya, kötü bir şey demiyorum. Güzel vuruyor ama tek atıyor. Şurada adam var. Vurdum. Çok güzel.
Halfway there, we have the upper hand.
Abicim dehşet vuruyorsunuz ama siz de yani. Göremediğime sıkmak istemiyorum. Diğer keskin nişancıları ben indirmek istiyorum da. Ah be, nereden vurduğunu gördüm ama. Önümden de sıktı beni ama o zaten bana bakıyordu. Her türlü ölecekmiş. Şurayı ele geçirmemiz lazım ya. Acele etmemiz lazım, acele. Şunun yanına bir ışınlanayım da. Oo, cis, o mahvoldu. Tam şuradan sıksam. Buradan bile beni görüp sıkarlar mı? Sıkarlar değil mi? Lan buradan bile sıkarlar nasıl satayım bize ya. Dur. Şurada adam vardı, bir dakika. Ben sağdan gidiyorum beyler. Abicim be, dehşet bir şey geliyor ha. Bakınıyorum da. Çok silah sesi var ama bir adam göremedim. Tabii ki de onlar da pusuyordur da. Hala göremedim. 75'i yedi benden.
Evet. Dehşet sıkıyor. Bomba mı attı o? Evet, öldüm yani. Önümden geldiyse ölmüşümdür. Silahla diplerine giresim var ya. Bir pompalı mı çeksek ya? Yok, o da olmaz ki. Çok felaket bastırıyorlar bizi. Ona 80 vurdum, inanılmaz. Ona inanılmaz bir 80 vurdum. Açık alana baktığım zaman bir şey yok. Çok güzel vurdum. Bayağı vurdum lakin canı bayağı var.
We are losing objective apples.
Oo, onu da diriltti orada. Onu da orada diriltti. Helal olsun. Bunu da ele geçirecekler. Bizi base'imize kadar gönderecekler. Üşümüyorum. Bunu ele geçirmemiz lazım bizim ya. Uçaklar bizim bayağı burada işlevsel olmalı ama işte bizim uçaklardan ne beklersin ki? Evet, öldü, güzel. Çok güzel bir bomba taktiğiyle öldürdüm onu. Çok güzel vurdum onu da. Dehşet bir sıkma var açıkçası. Her önüme gelene sıkayım da belki bir işe yarar diye öyle bir yapasım var ama. Tank geldi, kaç. Tank geldi, kaçıyoruz. Tanktan kaçacaksın. Yer değiştiriyorum. Abicim inanılmaz bir sıkma var ya. Oh.
Şuradan da biri gidiyor bak. Şuradan da biri gidiyor. Yukarıda biri gidiyor beyler. Yukarıdaki gideni engelleyelim.
We are losing objective apples.
Oradan buraya bakmaz herhalde. Bir havaya uçtu ya. Şuradan da vururum herhalde ha. Oh, sıkıyor. Nereden? Dibime kadar girmiş. Çok iyi. Benim bombam birileri ölür mü? Ölmez büyük ihtimal. Çok uğraşmayalım o yüzden. Buraya ışınlanamıyorum. Burayı mahvettiler. A bölgesini tekrar geliyorum. A bölgesini korumamız lazım ama işte 30 kişi varken korumak bayağı zor. Çok zor demiyorum. Bayağı zor. Oh, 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 oh. Shit, shit. Ne sıkıyor? Nasıl sıkıyor? Nereden sıkıyor? Hiçbir şey bilmiyorum. Sadece ölüyorum ya. O kadar ilginçtir ki alanımız aşırı açık. Yani hiçbir savunma yapamıyoruz. Savunma yapamadığımızdan da dolayı sürekli evet base'de ölüyoruz. Bak nereden sıktı? Adam bak, ortadan rushlayanlar var. Sağdan ve soldan rushlayanlar da var. Bu sağda sağcılar ve solcular ortadakileri öldürüyor. <laughs> Allah'ım ya, çok siyasetle alakalı bir şey demişim gibi hissettim ama.
We are losing objective apples.
Demek istemezdim. Bak şöyle geliyorlar. Biz burada sıkıyor, şunlara bakıyoruz ya. Bir ağızla iki tanesi şöyle geliyor mesela. Tak tak 5 tanesini öldürüyor bizim buradan. Sonra biz mahvoluyoruz. Güzel güzel. Ah be, vuramadım mı? Yalnız onu öldürmüş olman çok iyi. Evet, burayı da ele geçirmesinler. Yani şunu ele vermeyelim arkadaşlar ya. Verdik. İnanılmaz bir şekilde verdik. Yani çok üzücü bir durum. Nasıl verdik, niye verdik falan demiyorum ama çok üzücü bir durum diyorum ya. Evet bak, base'imde bile ölmeye başladım artık, görüyor musunuz? İyice tepeye çıkacağım ya. Şuradan ışınlanma. Abi uçağı alanlar hiçbir boka yaramıyor ya. Ya gerçekten öyle ya. Şu uçağı alanlar hiçbir boka yaramıyor.
An anti-vehicle kit is available near your location.
Bak buradan bile sıkmaya başladım. Şöyle bir arkalarına geçeceğim. Gerçi kaybettik evet ya. Bitti zaten. Nereden sıktı?
Return to the combat area.
Nasıl sıktı? O oradan bana deniyor ha.
Ya şunun yaptığı şey işe bakar mısınız ya? Bitti gerçi arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Yine kaybettik. Kaç kille? 12 kille bitti maç. Ama elimize sağlık. İzlediğiniz için teşekkür ederim.